Çekeceğiz. Bugün yanımda Riyad var.
Kuzenim, ben Zar'ın kuzeniyim arkadaşlar. Öncelikle Slenderman'ımıza giriyoruz.
Evet. Ya bu ne geldi?
Kapat. Ne bileyim. Böyle reklamlar geliyor yani.
Evet ya.
Slenderman'ımıza girelim. Girdik.
Kız kız.
Evet, Slenderman'ımıza girdik arkadaşlar. Çok korkunç bir oyun yani bu. Şimdi arkadaşlar size bir şey tavsiyede bulunayım ben.
Ya.
Sesini kısın korkmamak için ve arkanıza da hiçbir zaman bakmayın arkadaşlar.
Evet ya, bu da çok geç açılıyor.
Yükleniyor ya zaten. Şimdi kapılardan içeri bir göz atalım.
Hep buradan gidiyoruz ya.
Evet ya, hep buradan giriyoruz.
Hadi buradan gidelim biz. Ya arkadaşlar, ses geliyorsa çok özür dilerim.
Arkaya bir bak. Arkamıza bir bakalım zaten.
Yok lan. Neden bakıyoruz?
Evet, doğru geldi yani.
Hı. Bağlı.
Arkadaşlar korkursanız altınıza yapabilirsiniz yani.
Sen ne söylüyorsun? Ağzından çıkan kulağın duyuyor mu?
Şimdi evet duyuyor. Şimdi bir bakalım. Sanırım ileride var yani.
Yani. Aa, anahtar var. Bir de bana alalım.
Ana anahtar hani? Aa evet, gördüm ben de.
Lan.
Anahtarları almanız gerek arkadaşlar.
Evet, kilitli kapıları açabilirsiniz.
O yani açılmayan kapılar.
O, ulan bu ne ya?
Ne?
Uçan bir şey çıktı. Uçan kafa.
Hayda. İlk defa görüyorum. Nasıl?
Ulan burada bir şey var mı? Aa, evet, kitap var.
Kitap var arkadaşlar. Aa, gördüğünüz iki tane.
Ulan arkadaşlar, burada size tavsiye edebilirim ki ya o kapıyı açtık.
Anahtarımız ne oldu ya? Anahtarımız ne oldu bizim? Ha, evet tamam. Anlaşıldı. Korkudan altımızı yapacağım ya. Şimdi ileriye bir bakalım. Şu kapıda olabilir mi yani?
Ben görüyorum ne var burada.
Arkanıza.
Bak burada ne var ya, bakalım. Burada hiçbir şey olmasa iyi olur ya. Evet. <gasps> Ulan bu ne? Kafa çıktı oradan.
Hayda.
Ulan çok korkmaya başladım.
Hay.
Ulan, ulan, ulan orada. Ulan, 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 ulan.
Yer bize. Her kan içerisine geldi yani. Bizi yedi mi zaten? Ayda pil dolmuyor yani. Düzgün tut yani kuzenim bunu.
Arkaya bakma bence.
Ya çok ulan ayak eline düşmüştük ya.
Çok korkunç bir bölüm oldu.
Ucuz kurtulduk.
Arkadaşlar bu birinci bölümümüz. Abone olun lütfen. Abone olursanız daha da güzel videolar çekeriz yani.
Evet. Sizinle Clash of Clans şeyler çekebiliriz.
Hayda, korkmaya başladım. Arkamızda zaten.
Lan kitap.
Arkamızda sanırım. Ben hissediyorum. Aa, iyi iyi.
Lan bence.
3 kitabımız orada.
Aa.
Arkamızda değil mi?
Lan sakız olursa o diğerine çizeceğiz. Diğer bölüme çizeceğiz.
Abone olursanız like de yapın arkadaşlar. Şimdi sağ. Hayda, burada bir kapı.
Ulan ulan kaçırım.
Oh, orada bir tane var.
Kaçayım.
Adamı gördüm, başını gördüm ama.
Evet ya.
Ya arkamızda.
Kaçalım. Ulan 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 ulan.
Vallahi arkamızda. Ulan.
Bu ne lan?
Arkaya bakma, arkaya bakma.
Ulan ucuz kurtulduk ya. Peşimize düşüyor galiba.
Arkaya bak bir. Ay, korkmaya başlıyorum. Arkaya bak. Ay. Arkamızda mı?
Ulan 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 ulan.
<gasps> Hayda, yiyor bizi.
Ya bu ne ya? Ucuz kurtulduk ya.
Arkaya bak bir.
Ulan ucuz kurtulduk vallahi.
Neredeydi? Nereye gitti yani?
Ya ucuz kurtulduk ya.
Çok ucuz. Bakalım şu tarafta. Hayda. Şimdi bence arkamızda. Vallahi arkamızda yani.
Evet ya.
Bir arkaya bak. Şu taraf garip bir yer yani. Bir de
Ulan arkam.
şu taraf bir garip bir yer bak.
Evet ya.
Çok
Kapı nasıl açılıyor? Hı. Galiba buradan gidecek.
o kasap kadın arkamızda. Arkamızda ay.
Ulan arkamızda falan değil ya.
Değil mi?
He, hayır.
Ben de korkmuştum. Hayır, arkamızda yani.
Hayır ya. Arkaya döner dönmez diyorsun arkamızda.
Arkaya dönerken ben yüreğim dayanacak yani. Altıma yapacağım şimdi.
Ne görüyorsunuz?
Arkadaşlar bu
Duvara sığına sığına gidiyoruz.
çünkü korkuyoruz yani. Çok korkunç bir oyun.
Evet. Yani böyle gidelim.
Şu ana kimi 4
Ulan bu neydi lan? Yıldırım çaktı.
Elim çakmadı abi. <gasps> Ay 5 yıl.
Ulan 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 ulan.
Hayır hayır hayır. Ay, kabağa bak, kabağa bak.
Bu ne lan?
Korkma ya, korkma. Arkaya bir bak.
Çok korkunç ya. Ucuz kurtuluyorduk ya.
Çok iyi kurtulduk yani.
Evet ya. Çok ucuz kurtuluyoruz.
Arkaya bakmayalım bence. Arkaya bakınca onu görünce kabağa verir.
Lan nasıl bakmayalım?
Arkaya baktıktan sonra
Çıkmak çıkak olan da arkamıza. Lan ışıklar söndü lan. Lan ne oldu ya?
ne yaptı? Evet, ışıklar yandı.
Arkamızda yani. Şimdi bence bizi öldürecek.
Ah, lan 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 lan.
Hayır ya, bizi yedi. Ay yok oldu yani, bu nasıl bir kadın?
Ah. Haydi gidelim.
Bakalım ya. Çok korkunç bir oyun. Bunun çıkışı nerede? Ben başa açmadım yani.
Lan buraya gidelim.
8 tane kitap alabilirsiniz.
Arkamızda değil kitap.
Geçeceğiz yani bunu. Bence geçeceğiz. 8 kaç kitabımız var? Evet arkadaşlar, 5 kitabımız var.
Ama çok korkunç ya. Kadın çok korkunç. Böyle.
Kadını şimdi vurup geberteceğim ya ben.
Ya nasıl gebertebilirsin lan? O bizi gebertecek.
Bence de.
Ulan no.
No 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 no. No'ya bastırıp çıkıyorduk yani arkadaşlar.
Ya bütün kapılardan gelecek ya. Hiçbir şey yok. Şimdi kitap tapmalıyım.
Biz 8 kitap bulursak
Ama üçü kaldı ya.
gördüğünüz gibi bakıyorum. Şu tarafa bir bak. Arkamızda yani. Arkamızda yani.
Ya arkamızda değil.
Vallahi arkamızda.
Arkamızda falan değil ya. Ne kadar dedim arkamızda arkamızda.
Evet, ben korkuyorum. O yüzden arkamızda olabilir.
Ya ben de korkuyorum. Kim korkmuyor ki? Ben buraya mı gidelim şimdi?
Bakalım. Aa, bölümü uzattık yani. Öleceğiz biz. Arkaya bir bak.
Tamam gidelim.
Arkaya bir bakalım. Arkaya bir bak. Aha, başladığımız yere geri geldik.
Ulan her yeri gezdik lan. Resmen her yeri.
Şimdi bu defa kadın bizi yemesine izin vereceğiz yani.
Buraya gidelim bir.
İzin vermemiz gerek zaten. Görmüyorsunuz, geçemiyoruz. Çok büyük ve güçlü bir even yani arkadaşlar. Çok güçlü bile.
Ulan nedenmiş o?
Arkaya bak, arkaya bak. Öldürsün ha kuzenim, öldürsün. Arkaya öldürsün yani.
Ulan neden öldürüyormuş?
Bölüm uzadı yani. Arkaya bir bakalım.
Ulan uzasın ya. Arkadaşlar like'lama.
Arkadaşları bayağı bir korkuttuk yani.
Ulan anahtar. Gidip açalım.
Arkadaşlar sizi korkuttuğumuz için özür dilerim.
No.
Arkamızda değil yani. Bu karı nereye gitti yani?
Umarım eğlenirsiniz. Buna bakırken eğlenirsiniz.
Korkabilirsiniz. Şimdi gözü bekle bir dakika.
Korksanız affedin bizi.
Pil açılmıyor. Pilimiz. Evet. Bekle, bekle bir dakika arkadaşlar. Şimdi pil neden yığılmıyor? 3 sayı. Evet. Haydat. Arkadaşlar pilimiz az diye biz bu bölümü bitirebiliriz. Evet. Bir arkana bak.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bu level'i sanırım geçemeyeceğiz. Bir sonraki bölüm. Hayır.
Ulan, ulan hayır hayır.
Yiyor bizi. Ya
Hayır ya, olamaz ya.
Yedi bizi yani arkadaşlar. Parça parça yaptı. Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzü tamamlamış olduk arkadaşlar. Lütfen like yapmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.